Merhaba sağlığına önem veren dostlar. Bugün hepimizin ortak derdi olan kilo kontrolü ve obezite üzerine konuşacağız. Ama merak etmeyin, bu video size sıkıcı bir ders değil, eğlenceli bir yolculuk olacak. Çünkü kilo vermek aslında sandığınızdan çok daha basit ve keyifli bir süreç olabilir. Çoğumuz hayatımızın bir döneminde kilo almanın ne demek olduğunu biliyoruz. Ama unutmayın, bu durum geçici ve bu döngüyü kırmak tamamen sizin elinizde. Şimdi neden kilo aldığımıza bakalım. Kilo almanın temeli enerji dengemizin bozulmasıdır. Yediğimizden fazlasını harcayamazsak bu fazlalık yağ olarak depolanır. Ancak asıl hikaye bunun ötesinde. İşte başlıca nedenler. Rafine karbonhidratlar ve şeker modern diyetin temel sorunlarından biridir. Bu tür yiyecekler kan şekerini hızla yükselterek ani bir enerji artışı sağlarken insülin salınımını da tetikler. Ancak bu süreç kan şekerinin aynı hızla düşmesine neden olur ve sonuç olarak kişi kendini yorgun, aç ve daha fazla yemek yeme isteği içinde bulur. Bu döngü sadece sürekli atıştırma krizlerine yol açmaz. Aynı zamanda insülin hormonunun aşırı çalışması nedeniyle fazla şekerin yağ olarak depolanmasına da neden olur. Yapılan araştırmalar yüksek glisemik indeksli gıdaların obezite ve tip 2 diyabet riskini artırdığını güçlü bir şekilde göstermektedir. Kilo alımında bir diğer faktör hormonlarımızdır. Özellikle insülin hormonu burada büyük bir faktördür. İnsülin fazla şekeri yağ olarak depolar ve bu süreç kilo alımını hızlandırır. Fiziksel aktivitelerin azalması kilo almamızın bir diğer nedenidir. Günlük yaşamımız giderek daha hareketsiz hale geldi. Vücudumuzun enerji harcama kapasitesini azaltıyoruz. Bu da kalori fazlası yoluyla kiloya dönüşüyor. Stres, kortizol hormonunun artmasına neden olur ve bu durum özellikle karın bölgesinde yağlanmaya yol açabilir. Yetersiz uyku ise metabolizmayı yavaşlatır ve açlık hormonlarını artırır. Kilo almaya başlamak bizi bir kısır döngüye sokar. Çoğumuzun başına gelir. Bir şeyler yeriz, kan şekerimiz fırlar. Sonra kendimizi gece yarısı buzdolabının önünde ikinci turda buluruz. Bu kısır döngüye tatlı stres çarkı diyebiliriz. Bu döngüyü kırmak için en etkili yöntemlere bir göz atalım. Keto diyeti. Düşük karbonhidrat, yüksek yağ içeren bu diyet vücudunuzu ketozis durumuna sokarak yağ yakımını hızlandırır. Diyetisyen kontrolü, kişiselleştirilmiş beslenme planları uzun vadede sürdürülebilir kilo kaybı sağlar. Egzersiz, düzenli fiziksel aktivite metabolizmayı hızlandırarak kalori yakımını artırır. Stres yönetimi, yoga, meditasyon gibi tekniklerle stresinizi azaltarak stres kaynaklı yeme alışkanlıklarınızı kontrol altına alabilirsiniz. Keto, düşük kalori ya da vegan diyeti, tüm diyetlerin ortak amacı kan şekerini dengede tutmaktır. Yani aslında tüm diyetlerin temeli aynı noktaya dayanıyor. Kan şekeri seviyesini hızlıca iyileştirmek. Kan şekeri seviyelerimizi hızla iyileştirmek için bazı öneriler. Lif zengini besinler, bağırsak sağlığını destekler, tokluk hissi verir ve kan şekerini yavaşça yükseltir. Brokoli, lahana, ıspanak, havuç, tam buğday ekmeği, yulaf, mercimek, nohut, fasulye, chia tohumu, keten tohumu ve badem gibi besinleri tercih edebilirsiniz.
Protein kaynakları kas kütlesini korur, metabolizmayı hızlandırır ve tokluk hissini artırır. Tavuk, balık, yumurta, peynir, tofu ve kuru yemişler iyi protein kaynaklarıdır. Sağlıklı yağlar tokluk hissini artırır ve hormonları dengeler. Zeytinyağı, avokado ve kuru yemişler sağlıklı yağlar açısından zengindir. Şekerli içeceklerden uzak dur. Kan şekerini hızla yükseltir ve düşürür. İnsülin direncine yol açar. Bu tür içeceklerden kaçınmak önemlidir. İşlenmiş gıdalardan kaçının. Yüksek şeker ve rafine karbonhidrat içeren işlenmiş gıdalardan uzak durmalısınız. Düzenli ve dengeli beslenmek, her öğünde protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağları bir arada tüketmek önemlidir. Ara öğünlerle kan şekerinizi dengede tutabilirsiniz. Porsiyon kontrolüne dikkat ederek sık sık ve az miktarda yemek kan şekerinizi daha stabil tutar. Düzenli yemek saatleri belirleyerek kan şekerinizin ani düşüş ve yükselişlerini önleyebilirsiniz. Yaşam tarzımızı değiştirmek için egzersiz, uyku ve stres seviyemizi yeniden düzenlememiz gerekiyor. Egzersiz yaptığımızda özellikle kuvvet egzersizleri kas kütlesini artırır ve insülin duyarlılığını yükseltir. Yürüyüş, koşu, ağırlık çalışmaları gibi aktiviteler metabolizmayı hızlandırır. Yeterli uyku hormonları dengeler ve metabolizmayı hızlandırır. Günde 7-8 saat kaliteli uyku hedeflenmelidir. Stres ise kan şekerini olumsuz etkiler. Yoga, meditasyon, derin nefes alma egzersizleri gibi stres yönetimi teknikleri kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olabilir. Elma sirkesi. Her öğünden önce 1-2 yemek kaşığı tüketildiğinde kan şekeri seviyelerinizi dengelemeye yardımcı olabilir. Günlük 1 çay kaşığı tarçın tüketmek de kan şekeri seviyelerini düzenler. Yüksek lifli besinler, sebzeler, meyveler ve tam tahıllar kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesinde etkilidir. Protein ve sağlıklı yağ içeren besinler kan şekeri seviyelerinin ani yükselmesini ve düşmesini engeller. Tarçınlı yoğurt. Bir porsiyon yoğurdun içine bir çay kaşığı tarçın ve doğranmış ceviz ekleyin. Hem lezzetli hem de kan şekeri dostu. Elma dilimleri ve fıstık ezmesi. Dilimlenmiş elmanın üzerine fıstık ezmesi sürün. Harika bir atıştırmalık ve kan şekeri dengeleyici. Yulaf ezmesi, meyve ve ceviz. Yulaf ezmesini meyve ve cevizle birleştirerek enerjik bir kahvaltı yapabilirsiniz. Kilo vermek zorlu bir süreç olabilir ama imkansız değil. Kendinize inanın ve bu yolculukta pes etmeyin. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için en büyük yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız önceliğiniz karbonhidratlardan uzak durmak olsun. Kilo kontrolü yolculuğunuzda daha sonrasının çok daha kolaylaştığını göreceksiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız ve destekleriniz bizler için oldukça önemli. Yeniden görüşünceye dek sağlıklı kalın.